Momo. Me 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 yanlış anlamayın numarayı şey. Heh Momo. Lan yanlışlıkla Osman abi aradım ya. Çalıyor orada.
Haber yeğenim, nasılsın?
İyiyim abi de sana döneceğim ya birazdan.
İşmiş nasıl? Nasıl oldu işlerin?
İyiyim de abi ya.
Annem baban nasıl?
Tamam kapat lan ama. Oh sonunda istediğim numara. Alo Momo sen misin?
Yarrağımı yedi götümü yedi.
Böyle çocukça laf sok yapıyorsan bak para gelir.
<laughs>
Sen asıl asıl konuya gelelim. Sen milleti neden korkutuyorsun lan?
Çünkü neden olmasın?
Doğru. Bak senin zayıf noktanı biliyorum.
Neymiş lan?
Neymiş? Sen hiç hiç sevilmemişsin. Sen bir dur sen.
Ne olur daha fazla konuş.
Bizim sevdiğimiz bir tek bir momo var. Onun sen yerini aramayacak mı sen?
Kimmiş o?
Ne bileyim. Kimmiş o? Aklına tavşan momo.
Bunu demeyecekti sana musallat oldu.
Abi bak yanlış anladım bak. Yemin ederim yanlış anladım bak. Abi böyle olmaz bak. Olmaz. Aa, merhaba arkadaşlar. Eğlence burada başlar. Ben Atan. Bugün sizlerle birlikte oynayacağız. Ne korkuyorsun be? Ne bağırıyorsun? Allah. Yemin ederim bak. Abi çok korktum. Gelmişken bir su içelim. Çok zor. Gel şimdi. Çıkmaz inşallah. Oyuna başlamadan önce bir duyurumuz var. Korkacak arkadaşınız varsa korkmasın. Çünkü kork korku oyunlarında gül korkmuyoruz ve gülü hatta gülüyoruz. <laughs> Bak şöyle. Ama karşıladı yine bizi. Ama orada olduğunu söyleme. Kaka momo.
Basit. Gelin. Burada bir yok. Reklam geliyor. Bak sen Aysan buradaysan senin mecbur buraya gitmemiz lazım. Oyun bizden dümdüz gitmemizi istiyor. Biz de oyunu dinleyip dümdüzden gideceğiz. Korka korka altımız. Momo. Tüylerim kalktı. Tavşan. Lan memelerim. <laughs> Momo. Lan memelerim patladı. Lan bu kız mı erkek mi lan? Yine öldük. Birinci ölmemiz başlıyoruz. Momo susadı mı? Bunu oyunu hızlıca yine bitiriyoruz mu? Bu senin reklamını da ya bir şey demeyeyim artık. Bir bu fotoğrafı nasıl? Bak ışıklar sönünce bak kızdırıyorsun. Artık Momo'yu görmüş olduk. Korkmuyoruz artık. Artık bir şey demiyorum. Artık reklamı kapatmıştım abi. Girmeye başladı. Hangi kapıdan gireceğim ya? Kapısından gireceğim galiba. Fotoğrafları bulup dokuz tane fotoğraf bulup oyunu bitirmeye çalışıyoruz galiba. Önce bir serisini çekmiştim ama bu kötüydü. Bu, o serisi kötüydü. Ve oyunu bitirememiştik. Bu sefer bitireceğiz lan. Part yok. Part yok. Ne işte o... Okuyun.
Ama bak memelere bak. Lan lan kuyruğu bak. Kız mısın erkek misin lan sen? Momo dalga geçiyor benimle. Şş, ayak uydur bana. Miş. Gel koca kıç. Atlayayım. Sen kaç boyuttasın lan? Rak kadar büyüksün. Lan gene bir oyunun bug'ını soktuk. Adam gelmiyor mu lan? Diyeyim. Mumu. Tüylerim ürperdi mumu. Lan tipini yere bak. Susadım gelmişken bir su için. Ben oyun oyun istemiyorum. Seni ne istiyorum? Mumu. Steam'den oyun varmış. Bunu Steam'inde çok da Steam'inde ama bilgisayar hesabı açtığımda bu bu kanalda yayınlanacak. Yani ikinci kanalım olmayacak, merak etmeyin. Ama senin artık ee, patlamayacağım. Artık korkmuyorum. Seni ee, burada yakalarsa götünü eli. Bu sefer bu kapıdan mı gitmem lazım? Kapı kilitli ama hangi kapıdan gideceğimi bilmiyorum. Hmm. Güzelmiş. Kapı ne? Açılmıyor. Çok korktuk. Çok da Reklamla şimdi ben kız mı erkek mi belli değil. Bunu da belirteceğiz. Bak gel estetikli. Nasıl geliyor ama? Gel. Cinsiyetsiz. Anahtar buldum ama. Bak seni takarım bıçağı. Burada mıydım vallahi bak. Kapı kapı dolaşacağım seni. Ne sokacağım bak. Lan bitirdik. Bitirdik bu arada. Yine bitirdik ama gizli odalar da vardı. Burada partiye demişti. On bilmem kapat şu videoyu. Ay bak ve parti yok demiştik. Abi bu. Ay git devamı gelmiyor. Sakın inanmayın.